Şu an Almanya'nın dördüncü en büyük kentindeyiz. Romalıların milattan önce otuz sekiz yılında inşa ettiği, İmparator Nero'nun annesinin yani Claudia Ara Agrippinensium isminin verildiği, Orta Çağ'dan günümüze bir ticaret merkezi olan ve bunu halen daha günümüze kadar sürdüren bir yer. Neresi mi? Bir saniye, bir saniye. Köln! Bunu da saklayayım da. Kozmetik ürünlerimi kimse çalmasın. Hmm, o kadar para verdik lan. Bugün biraz geç uyanmamın dışında hiç problem yok. dokuz buçukta falan uyandım. Bir duş, sonrasında kahvaltı, şimdi şehri keşfetmeye çıkıyoruz. Şimdi hostelin rezervasyonunu yaparken ben merkezi olup olmadığını kontrol ettim diye hatırlıyorum. Yani gayet de merkeze, özellikle bu Köln Katedrali'ne yakın diye düşünüyordum. Ama asla değilmiş. <clears throat> Yani merkeze yürüyüş, o özellikle katedrale yürüyüş bir saat yirmi dakika sürüyor. O yüzden eee, tramvaya bineceğiz. Birkaç günlük, birkaç seferlik bir bilet alacağım. Onunla gidip geliyor olacağız. Çünkü her şey büyük ihtimalle merkezde olacak. Şaka bir yana ben bizim memleket sıcak sanıyordum ama burası gerçekten yanıyor ya. Belçika gibi. Şu an bir de tam öyle sıcağında çıkıyorum. on iki buçuk saat. Gerçekten sıcak yani. Şort tişört falan giydiğim iyi oldu. Durağa geldik. Şimdi gitmem gereken doğru yönü bulmam gerekiyor. Ses deneme bir iki, ses deneme bir iki, ses, ses düşüyordum. Geldik. <laughs> Dedim şimdi. Kemal Sunal Gurbetçi filminde şu metrodan çıkıp böyle yürümüştü ve katedralin görüntüsü de filmde vardı. Onu anımsadım şu an.
Acayip görkemli bir yapı ya. Hani sadece bu yakına gitmeye gerek yok aslında. Bu açıdan eee, şu işlemeleri falan görmeniz bile, yakından gösterebilir miyim bilmiyorum da. Deneyeceğim bir. Ve sadece şu işlemeleri bu açıdan görmeniz bile muhteşem bir seyir zev- zevki sunuyor. Bakalım içeri girmeyi de deneyeceğim ama şu kadar insan sıraya girdi. Ta arkaya kadar uzanıyor sıra. O yüzden bunu daha sonra bırakabiliriz. Şimdi bin iki yüz kırk sekiz yılında başlayan yapım süreci tamı tamına altı yüz otuz iki yıl sürdü. Bu yapı Hristiyanlar için, e, Avrupa'nın önemli haç yerlerinden birisi olarak görülüyor. Katedral tamamlandığı bin sekiz yüz seksenden beri iki görkemli kulesiyle şehir silüetine bir zenginlik katıyor. Haliyle pek çok zengin, gerek manevi değeri gerek mimari güzelliğiyle öne çıkan bu yapıyı Köln gezilecek yerler listesinin ilk sırasına yazıyor. Kentteki en yüksek ikinci yapı konumundaki Köln Katedrali, gotik mimarisi, Üç Bilge Adam Tapınağı ismindeki sunağı, olağanüstü vitrayları ve bünyesinde barındırdığı sanat eserleriyle yılın her dönemi ziyaretçi akınına uğruyor. Merkez Gar'ın hemen yanı başındaki dini yapıyı ziyaret edenlerin sayısının yüksek olmasında kulelerde bulunan seyir terasının sunduğu enfes manzaranın da payı büyük. İşin ilginç yanı, ben içeri girmek de istiyorum çünkü yukarıda seyir terası varmış. Şehir manzarası oradan muhteşem görünüyor diyorlar. Ama bu saatte buraya gelerek çok büyük bir andavallık yaptım. Şu kalabalığa bakın ya. Şuraya bak. Bu tarz yerlere sabah sekiz ya da yedi buçuk gibi gelmem gerektiğini unuttum. Aptal gibi. Bilmiyorum, belki içeriği daha sonraya bırakabilirim. Yarına veyahut da günün sonraki saatlerine falan. Çünkü girilecek gibi değil. Herkes fotoğraf çekiniyor ve insan akını hala da devam ediyor. Hala da herkes gelmeye devam ediyor yani. Bu abi de geldi yürüyerek, düzeneyi kurdu. Ondan sonra heykel oldu, durmaya başladı orada. <laughs> İyi la, yoğunluk bitmiş. Belki bu saatten sonra içeri girebilirim. Bir bakalım bir. İçeri girdik. Seyir terasının girişi yan taraftaymış. Şimdi oraya gidiyoruz. Bir şansımı deneyeceğim. Eğer kalabalık değilse bir de şehir manzarası göstereceğim sizlere. Toiletin. Bu değil. İçinde bir his var, bu değil. Olmadığını adım gibi emindim ama hemen yan tarafıymış.
Bitmiyor merdivenler ya. Kulenin aşırı yüksek olduğunu unutmuşum. Hadi oğlum. Beni yarı yolda bırakmayın oğlum. Kaç sene size baktım oğlum. Yakınız. Hiçbir şey kalmadı. Excuse me. Oğlum bu kadar hamladığımı ben bilmiyordum ya. Bu kadar formdan düştüğümü. İki merdiven çıktım, öleceğim ya. Sonunda. Bitiş. Manzaranın keyfini çıkardık. Sıra merdivenlerle aşağı inmede. Binmesi daha keyifli ama basamaklar çok ufak, düşecek gibi hissediyorum ya. Geldik Köln merkezi ikiye ayıran Ren Nehri'ne. Avrupa'nın başlıca nehirlerinden olan Ren Nehri, Güneydoğu İsviçre Alplerinin Graubünden kantonundan başlar. İsviçre, Fransa, Almanya, en sonunda Rotterdam'dan Kuzey Denizi'ne dökülür. Köln merkezi ikiye bölen nehir, çevresinde birbirinden güzel turistik yapılar barındırır. Ve eğer şehri nehir üzerinde keşfetmek istiyorsanız da en güzel seçeneğiniz tekne turu yapmak.
Az önce bahsettiğim Ren Nehri'nin üzerinde bulunan Hohenzollernbrücke isimli köprü, umarım doğru telaffuz etmişimdir. Artan trafik yoğunluğuna karşı kalınan yetersizlik nedeniyle e, Katedral Köprüsü'nün yerine bin dokuz yüz yedi bin dokuz yüz on bir yılları arasında inşa ediliyor. Üç kemerli yapıya sahip olan köprü günümüzde hem motorlu taşıt hem de tramvay trafiğine açık tutuluyor. Yapının yan taraflarında ayrıca e, yayaların ve bisikletçilerin kullanabileceği güvenli alanlar bulunuyor. Şu anda benim üzerinde bulunduğum gibi. İkinci Dünya Savaşı esnasında gerçekleşen bombardımandan hasar almadan kurtulan tek yapı üzerinde yürümek şehirde yapabileceğiniz en havalı aktivitelerden bir tanesi. Bu kilitler de Köln'de yaşayan ya da ziyarete gelen çifte kumruların aşklarını mühürleme şekli. Burada da ne çok aşk hikayesi yazılmış ya, baksana. Matze, Nipi, Sebastian, Jenny, Sebastian, Julia, o Sebastian, <laughs> Mary, Chris, Karsten, başka? Serkan Nuray, o as bayrakları. <laughs> Bugünlük bu kadar yeter. Bayağı gezdim, bayağı yürüdüm, bayağı yoruldum. Yarın yeni bir video ile, yeni bir geziyle karşınızda olacağım. Ee, daha fazla bu tarz içerikler görmek istiyorsanız abone olup beğenmeyi, isterseniz yorum yapmayı unutmayın. Unutmayın, bunlar benim için değerli, benim için önemli. Buradan mı gidiyoruz şeye? Hayır, şuradan. Şöyle gideceğiz. Şu taraftan gideceğiz. Yanlış yöne girdim ya. <clears throat> Neyse, ben metroya gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.